İyi eğlenceler.
İyi seyirler.
Telefonu arıyorum açmıyor. Taksici Hüseyin'le tartışmışım. Artan iki kat paraydı ya. Enişte. Enişte.
Ayda bir yurt dışı seyahatleriniz olacak.
Aman boş ver, biz uçaktan korkuyoruz zaten.
5 yıldızlı otellerde tatil.
Yes. Biz zaten yazlığa gideriz.
Ya. Son model şirket arabası ve 20 bin dolar maaş.
Oğlum! Annesine vurduk.
Hadi.
6 aydır bizim evde ya.
Şu gül yüzlü kardeşim mi problem oldu ya? Bir boğaza bakamadın mı?
Battım lan ben. Bir bakkalın kendi dükkanına borcu olur mu ya?
Tatyana! Neredesin oğlum?
Ah Nuri! Seninle baş başa kalacaktık.
Seyircimiz zil diyor.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar akşamı Kanal D'de.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.